Selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere yedi yüz elli lira kazandı. Racağım hasta olduğum için seslendirme yaptım. Hadi videoya geçelim. Öncelikle Garanti Mobil'e indirip kayıt olacaksınız. Kimliğiniz imzasız ise müşteri olamazsınız. Uygulama üzerinden kayıt olmanız ve yorumdaki davet kodunu girmeniz gerekir. Şubeden olduğunuz zaman kampanyadan yararlanamazsınız. Şimdi üye olduktan sonra sol üstteki profil kısmına gelip buradaki promosyon kodu bölümüne giriş yapın ve yorum kısmında başa tutturduğum kodu buraya girin. Sonrasında geri gelip bu kısımdan kod oluşturup arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. on beş bine kadar kazanabilirsiniz. Kazandığınız paralar bu ayın sonunda hesabınıza geçecektir. Yapamadığınız olursa yorumlarda belirtin, yardımcı olurum. Hepiniz iyi günler.